Herkese merhaba. 6 Şubat depreminden sonra artık binalarımız riskli. Bunun için de kentsel dönüşüme girmemiz gerekiyor. Çok daha önceden yapmamız gereken kentsel dönüşümü maalesef bu depremle beraber daha bir hızlandıracağız. Bununla beraber devletimiz de yeni krediler çıkarttı. Biraz bunlardan size bahsetmek istiyorum. Kentsel dönüşüm kredileri, güçlendirme kredimiz 320 bin liraya çıktı. 320 bin lira güçlendirme için ideal bir rakam. Ancak şunu unutmayalım, binamızı güçlendirirken de binayı boşaltıyoruz. İçeride yaşanırken bina güçlendirmesi yapılamaz. Bu çok gelen sorulardan biri. Bunu da burada cevaplamak istedim. Konut yapım kredimiz 1 milyon 250 bin liraya çıktı. 600 bindi 1 milyon 250 bin liraya çıktı. Yaklaşık 100 metrekarelik bir daire için gayet iyi bir oran bu. Artık insanlar 0,79 faiz oranıyla beraber 10 yıllık kredi çekip kendi binalarını yenileyebilirler. Nerede sorun çıkıyordu? Az katlı, müteahhite verilemeyecek yerlerde insanlar parası da olmadığından dolayı binalarını yenilemiyorlardı. Bundan dolayı devletimiz bu kredi çıkarttı ve bence artık tüm kat malikleri artık bahaneyi bırakarak kredi çekerek binalarını yenileyebilirler. İş yerleri için de bu oran 800 bin TL oldu. Peki faiz oranımız nedir? Esas faiz oranımız %1,49. Bunun bir bölümünü hazine karşıladığından dolayı kredi çekecekler 0,79 üzerinden aylık faiz ödeyecekler. İş yerleri için de 1,09. Buradaki tek fark 7 yıl süre. Konutlar için 10 yıl, iş yerleri için 7 yıl. Peki başvuru için ne gerekiyor? 10 dairelik bir binada bir defa 10 kat malikinin birden onay vermesi gerekli. Riskli bina için bir karot alınacak. Bu rapora göre bina riskli tescil edilecek. Ondan sonra içerideki herkes tahliye edilip bina yıkıldıktan sonra bankaya başvuru yapılarak gerekli belgelerle beraber kredileri çekebiliyorsunuz. Peki birkaç dairesi olan kişi ne yapacak? Hepsine kredi kullanabilir mi? Bunun için de bir üst limit 3 milyon getirildi. Birçok dairesi olan kişi de en fazla 3 milyonluk kredi çekebilir. Ben 19 yıldır gayrimenkul sektöründeyim ve inşaat mühendisiyim. Kentsel dönüşümle ilgili bilgi almak, inşaat yapmak için beni arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.